Ben Emir. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bir dakika durduracağım. Bir sıkıntı vardı da. Bir saniye. Kaç saniye sürer. O yüzden videonun devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Oyunda yeni güncellemeler falan gelmiş arkadaşlar. Ben yeni karakter çıkarttım. O da Daryl çıkarttım. En son süper enderimi de bitirdim. Şarjım bitiyor. Gördüğünüz gibi süper enderler. Karakterler. Oyuna yeni karakter geldi. Ve yeni efsanevi bir şeyler olur ya. Onunla yenisi çıkmış. Kale diye. Bunun da skin'i var. Ve yeni kupa yolu çıktı arkadaşlar. Ve o karakteri gösterdiğim ve skin'i ya da bunu olarak ifadesi ya da o kutuya veriyor. Öyle de yapabilirsin. Ben biraz oynadım, oyunu araştırdım. Buradan 30 taş vererek devam edebiliyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi böyle ikinci kupa yolu. Bunun işte görünüş ifadeleri karakterlerinin. Bu da o zaten karakteri skin'i. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz karakter. Bu ikinci kupa yolundan geçti. Burada da görevler var. Burada görevleri yaparak oyun ne diyeyim kupa, bu ikinci kupa yolunu devam edebiliyorsunuz. Bu kupa yolunda devam edebilirsiniz. Şimdi lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi onları hoplatalım arkadaşlar. Birazcık. Hayır. Anlaşabiliriz kardeşler. Anlaşabiliriz. Hoplatmak istemiyorum bak. Ay mavi dur yerde dur. Yerde duruyor. Ben bir abi kas kollarımı yedirtmeyeyim. Önüme geçene bir tokat. Sanki o menzil daha da çok daha uzağa fırlatıyor eskisinden. Ah, fırlatın dedi, hoplattım. <laughs> Sen ihanet ettin. Bu arkadaş olmayı biliyorsalar olurlar. İstemezse olmazlar. Hadi. Hadi hepsi gelin, daha çok artar.
Biz buraya Primo. Ha ha ha. Kafama kazma yedim abi. Kafada kazma. Arkadaşlar sanırım en fazla 100'e kadar yapabiliyorsunuz. Ben öyle bunu oynarım. Daha oyuna gelmişti. Sonra kaldırıldı galiba. Öyle kaldırıldı diyorum. Sonra biliyorsunuzdur. Şimdi oyuna devam edelim. Biz oyunu bitirdik arkadaşlar. Şimdi yıldız oyuncumuz oldu. Şey ne onu anlamadım ben. Şimdi 20 aldık. Artı 8 kupamızı da aldık. Jeton 150 yapamamışız. Bundan bir tane var. Biliyor musunuz? En son Pem'in ne hale geldiğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok saçma yapmışlar. Evet, çok komik. Hiçbir şey anlamadım ama çok komik. Sprout'ta daha önceki niye gelen Minecraft'ta çok ilgili gizemler var. Brawl Stars'ın. Bir değişiklik var. Kulağında artı ifadesi var. Baksanıza, hiç fark ettiniz mi bunu? Sarı ve arkasında kart saklıyor. Acaba bunun nedeni nedir? Hiç fark ettiniz mi? Ve Mr. P'nin niye arkasında çarpı var? Hiç bu gizemleri bilmiyorum. Ve kafasında siyah bir şey var. Yoksa Mr. P'de bir şey mi var? Şimdi Mortis'in arkadaşlar. Biliyorsunuz bu karakteri çıkarttığınız skin veriyor. Evet, skinde ben bir şey bulmuştum da onlar o bilmiyorum. Heh, tamam, şundaydı. Şuradaydı. Arkadaşlar Mortis'in fark ettiyseniz küreğinde sivri kulak gibi bir şey var. Kulağı da zaten sivri. Hiç bunu fark ettiniz mi?
Ay, bütün karakterin çok gizemi var. Şimdi arkadaşlar bunun saniyede hiç fark etmedim. İki torba var. Acaba hangisi garip? Ve fark ettiyseniz o arkada bir tane pelerin gibi bir şey var. O nedir? Sanırım ben konuşmaya çalışıyor ama anlamadım. Leon gizemleri yok mu? Gizemi var tabii ki. Fark ettiyseniz Leon'un şu kuyruğunun tam bir üstünde iki bir çizik var. Onu hiç fark ettiniz mi? O ekranı bir salladım arkadaşlar, uçtu çıktı. Oh. Ünlem çıkıyor. Ve Crow'dayız. Bazen belki bunu fark eden vardır ya da yoktur. Fark ettiyseniz Crow'da çok noktalar var. Bakın. Ve arkasında şey var. Çünkü suikastçı bu. Bu böyle ya. Arkasında bu var. Ve farkındasınız. Spike'lı sıra. Spike'ın arkadaşlar çıktım. Spike'ın gelin. Şurasında çiçek var. Şu elini sallamanın sebebi görünmemesi. Ve ne biliyor musunuz? Bir şey var. Başka bir izim yok galiba. Zaten çok
Slow, but I can sure make it snow.
Bu karakteri hiç biliyor musunuz? Ama bunun gizemini var. Gördünüz mü? Şu tuşu hiç merak etmeyin.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Bastım. Hiçbir şey olmuyor. Ve bunun gizemi de sadece o değil. Şuradaki bir tane tuş var.
I'm a coming.
Hep o değil mi? Ve çok komik bir şey buldum. Ben bunu daha önceden keşfetmiştim. Belki gitmiş olabilir. Bakın. Arkadaşlar bakın. Daima kafasında ördek var. Hiç bunu fark ettiniz mi? Ve şimdi size asıl şeyi göstereceğim. Rico var. Oyunu bildiğiniz. Burada karakter Rico. Bu karakter böyle şey böyle. Bu Ricochet biliyorsunuz ki. Rico'nun burasında Piper tokası gibi bir şey var. Hiç fark ettiniz mi? Kolunun şuraya omzunda. Bakın. Aynı çok benzemiyor mu tokasına?
Ben de yenginden bahsetmiyorum. Bakın. Bir şu. Sadece pek benzetmemişler. Frank'e incelesek. Frank'e gizemi yokmuş. Onu bakalım. Yukarıya baktık. Nita. Nita'nın skinini Panda Nita'ya hiç dikkat edin. Niye ayısıyla beraber dönmediğini skiniyle beraber olsa da. Ben bunu bayağı yükseltmişim de. Arkadaşlar şimdi Nita'nın gizemi arkasında şunlar var. Gördünüz mü? Çizik. Onlar değil. Ve belinde çizik gibi bir şey var. O nedir? Hiç onu anladınız mı? Ve yorumlarda bir tane daha gizem biliyorsunuz, bana anlatabilirsiniz. Şimdi bir savaş daha yapalım. Karakter seçiyoruz. Daryl'a bak. Daryl'ın da içinde aslında Rico var. Farkında mısınız? Bakın. Bir fıçının içinde Rico girmiş. Arkadaşlar hiç fark ettiniz mi? Max'e bakın. Max'in bir nedeni var. Fark ettiysen. Max niye içeceğini arkasında saklıyor? Ve yanıp sönüyor fener sanki bakın. Ben böyle yapınca şuradan bir ışık çıkıyor. Bakın ben böyle çevirince gidiyor. Gördünüz. Ve çok saçma bir şey. Supercell niye bunları bizden sakladı çiçeği? Ben doğum yapayım bakalım.
Geç geç geç. Kötü ayıcık. Kötü ayı. Hiç. Abicim biz bir defa bile giremedik. Havuza 2 dakika gerek ya. Daryl'ın ultisi bir kendi kendine doluyor. Fark ettiniz mi? Güzel etme. Abi ultini buraya koysana, o da yardım ederdi yalnız. Mekan sahibi geri geldi. Resmen kovdu gitti. Öküze bir kurşun yedirdi. Hayvan oğlu hayvanı bir kurşun ektirdi. Bom. Abi ikinci defa ölmek zorunda mıyım? Abicim bizim takım hayvan gibi duruyor. Abicim o Jess'in ultisi lan. Adam ikinci ultisini oraya atmışım. Direkt atmanın farkındayım. Ama adam ve çok ağırlısın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık. Bu güncelleme bayağı bir zor. Yanlışlıkla Roblox'umu açtım. Kanala ProLevent Emir ProLevent ProLevent Emir yazarak girebilirsiniz. Ben birazcık karıştırıyorum o yüzden. Lütfen affedin. Emir ProLevent işte gibi bir şeyler. ProLevent Emir. İşte büyük P, büyük E, büyük E. Boş verin bu konuyu. Ve like atmayı unutmayın. Videoyu şimdi şöyle bitirelim arkadaşlar. Max'le bitireceğiz bu videoyu. Videodan çıkacağım. Birazdan çıkabilirsiniz isterseniz. Lütfen abone bildirimleri açmayı unutmayın. Oo. Yeni karakterin skin'i buldunuz yani alırsınız ha kardeşim. Aç gözlü olmayın. Hiç görmedim görünmez olduğunu var ya. Aynen ben Leon nasıl görünmezken gördüm. Hakikaten canını gördüm. Normal canı bile gözükmüyor. O yüzden bize çıkarabilir. Ya bir şey bir şey. Ay. Dört. Daha hızlı yapıyor 30 taş verdim ben buna.
80 olduk. Abi bitti, kabul edin. Ha Jenny'yi ben oynadım. Anne Sahar mı? O ne misin? Adam ağlamış resmen. Ben Max'e görev yaptım acaba. Almışım, ne almışım? Aa, büyük kutu. Abi bunu yaptılar. Lütfen videoda bir karakter çıksın ha. Bir çıkıyormuş. <laughs> Kapsayıcı güzel ben. Artık yeter, kapsayıcı değil, elmas ver. Ben de kaynağımı buldum ben kutu taşı. Birkaç kupayım şimdi bu oyunda. Ne? 4 ben 4 kupa değilim lan. Atma. Maymun. Bu da video. Bu videoyu açmayı unutmayın. Herkese hoşça kal. Bay bay.